Merhaba, ben Ahmet Yasir Abdülbaki bin Eyüp Asaf. Yani kısaca Ahmet. Bu da benim mükemmel saç stilim. Söylenmedi hiç, sana layık düşler. Ailem sokaklarda illegal yollarla düzeni sağlardı. Baban niye zenci lan? Küçük yaşlarımda kas kütlem neredeyse yok gibiydi. Matematik bilgim ise sıfırdı. Gerizekalı bir şeydim işte. Tipe bak. Ama insan ilişkilerim mükemmeldi. Kuşumun ötmeye başladığı yaşlarda pazardan mal çala... yani satardım. Daha sonraki yıllarda babamın onurlu işini devam ettirmek için bir kamp kafilesine katıldım. Ne onurlu iş ama. Belki bir kaçamak yaşadın, belki zar oyunlarında hile yaptın. Veya belki de tehlikeli bir grupla içerken kelimelerini yanlış seçtin. Tam beni anlatıyor ha. Hmm, hmm, hmm. Bir belaya bulaştın ve Türkiye'ye kaçtın. Yaş yirmi. Daha çok eğleneceğiz. Nargile yok mu yav? Arkadaşlar bu ne diye sormayın, nargile işte. O dönemde böyleymiş. Dört kişi aynı anda içsin diye. Soyadını seç. Ha, bu çok kolay. Çok terste başladık ya. Benim bu tarafa gitmem lazım. Birliğindeki haydutlar, ay pardon, mültecilere yüzde yirmi tecrübe ve yağlama hızı. Hmm, severiz. İşin aslını anlatacak olursam eğer, bu şerefsiz başkan Unkit köylerimize saldırıp mallarımıza çöktü. Zorla bizi yerimizden etti. Peki ben ne yaptım? Akrabalarımı da yanıma alarak, lan bir durun ya, hikaye anlatmaya çalışıyorum şurada. Abo, sıçtık. Takas da kabul etmiyor. Bunları görmezden gelin. Anasının gözünden başladık yine ya. Akrabalarımı da yanıma alarak kuzey topraklarına girdim. Çok şükür. Reis Monçuk topraklarında hür bir şekilde yaşamamıza izin vermişti. Ülkede düzenlenen turnuva festivallerine bile katılabiliyorduk. Kuzey cennet cennet. Katıldığım festivalde birçok kuzeyitli olmasına rağmen kazanarak ödül aldım. Ülkemde ömür boyu çalışsam bunu alacak parayı biriktiremezdim. Çünkü Asaray'da festivaller sadece soylular için düzenlenir, bizim gibi sıradan insanlar yanından dahi geçemezdi. Madem Kuzeyit'e yerleşecektim, kendime burada bir iş bulmalıydım. Makep'te bir marangozun yanına gittim. Kuzeyitli insanlar burada günlük beş dinara çalışıyormuş. Ustaya ben günlük iki dinara çalışırım dedim. Çok hoşuna gitti. Bir Kuzeyitli işten çıkartıp yerine beni aldı. Sonuçta bu benim suçum değildi. Günlük iki dinarla yetinmeyen Kuzeyitli'nin suçuydu. Burada güzel imkanları diğer dost ve akrabalarıma da anlatmam gerekiyordu. Bunun için tekrardan Aseray'a döndüm. Sonuçta elim kolumu sallayarak girip çıkabiliyordum. Kuzeyit'in bize sağladığı imkanları anlattığım herkes şok oluyor ve gelmek istiyordu. on bir kişiyi daha yanıma aldım ve tekrar düştüm yollara. altı kişilik bir grup önümüzü keserek girmemizin yasak olduğunu, bizi bu ülkede istemediklerini söyledi. Hakaretlerin sonucu ise kanlı bitti. Olayların buraya gelmesini istemezdim. Bunu onlar istemişti. Hepsini oracıkta öldürdük.
Bunu duyan güvenlik güçleri bizi hemen yakaladı. Yapabileceğimiz tek bir şey vardı, o da kaçmak. Kaçmaya başarmıştım ama yedi tane akrabam yakalandı. Artık yolumuza on kişi devam edecektik. Bu yaşananlar beni çok kızdırmıştı. Kendime bir yemin ettim. Toplayabildiğim kadar insan toplayıp buraya yerleşecektim. Çünkü kuzey topraklarında yaşamak bizim de hakkımız. Yeni turnuvalar bana yeni ödüller kazandırıyordu. Ama kazandığım ödülle yetinmek pek bana göre değildi. O yüzden el altından kendi üzerime bahisler oynamaya başladım. Bu sayede hem ekstra altınlar kazanıyor hem de turnuva ödülünün sahibi oluyordum. Parasızlık ve açlıktan ağzımız koktuğu için Reis Monçuk bize sahip çıktı ve düzenli para vermeye başladı. İmkanlarımız arttıkça daha fazla dostumu yanıma almaya başladım. Sayımız gün geçtikçe daha da artıyordu. Kuzey Stürciye ile savaştaydı. Tulak bir ordu kurdu ve orduya bizim de katılmamızı istemişti. Biz savaştan kaçmışken şimdi bu neyin savaşıydı? Gelen mesajı görmezden gelerek yan yatmaya devam ettik. Ormanlık arazide ava çıktığımızda yanımıza birileri sokuldu. Baştan kim olduklarını anlamasam da sonradan fark ettim ki Özdağ'ında göçebe yaşayan kara kergitlerdi. Onlar bizi bu ülkede istemeyen ve halkı bize karşı kışkırtan kişilerdi. Bizleri ya teslim olmaya ya da ölmeye davet ettiler. Teslim olmaktan başka çaremiz yoktu. Günlerce, haftalarca sürgün yaşadık ve bir fırsat bulup kaçmayı başardım. Ama yapayalnız kalmıştım. Bütün dostlarım ya esir ya da ölüydü. Kendimi zor zar makepe attım. Açlıktan ölmek üzereydim. Meyveler harika gözüküyor dostum. Şunlardan bir tane araklasam bir şey olur mu acaba? Diye düşünürken gizlice ilerleyip birini çaldım. Çalmamla adamların üzerime çullanması bir oldu. Canımı çok zor kurtardım ve kaçtım. Önce ana vatanımdan, şimdi kuzey topraklarından sınır dışı edildim. Hayat beni tamamen yalnızlığa itmiş ve yolumu kaybetmiştim. İleride bir mağara gördüm. Acaba yardımsever biri var mıdır diye usulca oraya doğru sokuldum. İçeride bir adam vardı. Yanında kimseler gözükmüyor, burada tek yaşıyor gibiydi. Saklandığım yerden usulca çıkarak yanına sokuldum. Beni görünce tebessüm etti. Ben de seni bekliyordum dedi. Ben de neden beni bekliyordun diye sordum. Acele etme, her şeyi anlatacağım. Önce otur dinlen, bir şeyler ye dedi. Karnımı güzelce doyurup üzerine de tatlı bir uyku çektim. Uyandığımda bu gizemli adamla öyle bir muhabbete daldık ki zaman hızla akıp geçiyordu. Buraya geleli aylar olmuştu. Adamdan öğrendiğim ilim ve irfan sayesinde donanımlı bir insana dönüşmüştüm. Artık zamanın geldiğini söyledi. Sen beklenen kişisin. Abuki köyüne git ve seni orada bekliyor olacaklar dedi. Hiç sorgulamadan tabii efendim deyip yollara düştüm. Köye vardığımda adamın biri beni karşıladı. Şükürler olsun geldin dedi. Sonra bağırmaya başladı. Geldi, geldi, o geldi, beklenen kişi geldi. Hadi gidelim, seni bekliyorlar dedi. Yüzlerce zırhlı asker beni görünce sevinç çığlıkları atmaya başladı. İşin ciddiyetini o zaman anladım. Meğersem Efendi Hazretleri beni büyük savaşa hazırlamıştı. Ordunun karşısına dikildim ve şu konuşmayı yaptım.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Artık bir lider gibi giyinmenin ve büyük kutsal savaşı başlatmanın zamanı gelmişti. İlk hedefimiz zorbacı bedevilerin elinde bulunan Husunfulk şehriydi. Ama şehri ele geçirmeden önce bu pisliklerin liderini halletmem gerekiyordu. Hokka köyü yakınlarında yollarını kestik. Neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Bizim kim olduğumuzu dahi bilmiyorlardı. Güçlü ordumuza karşı direnmeleri pek mümkün değildi. Güzit beni öldürerek savaşı erken bitirme niyetindeydi. Ama ustaca darbelerim sonucu yere yığıldı. Savaşı kazanmıştık. Güzit aman diledi. Ama davam gereği böyle şerefsizlerin sonu sadece ölümdü. Tüm dünya bu olayla adımızı duymaya başladı. Ama bu daha her şeyin başlangıcıydı. İkinci ve üçüncüsü. Aşiretin son kalan üyesi Radan ise Husunfulk şehrine sığındı. Bir taşla iki kuş vurmanın vakti gelmişti. Davamızı daha geniş kitlelere duyurmak ve daha fazla destekçi toplamak için bir merkeze ihtiyacımız vardı. Baskılardan ve vergilerden yılmış Husunfulk şehri bunun için mükemmel bir üs olabilirdi. Hemen şehri kuşatma altına aldık. Şehri aç bırakıp bir de üstüne surlarda gedikler açılınca saldırıya geçtik. Savaşı kazanmamız çok kolay oldu. İnancımıza uygun olanı yaparak merhamet gösterdik. Şehrimizi daha güvenli hale getirmek için garnizona yüzlerce asker bıraktım. Güvendiğim bir adamı da şehre vali olarak atadım. Biraz erzak sıkıntımız vardı ama o da kısa zamanda çözülürdü. Tahtımda otururken uzun düşlere daldım. Bir, iki hatta on adım sonrasını düşünüyordum. Ama kaybedecek vaktimiz yoktu. Davamızın gereğini bir an önce yerine getirmeliydim. Krallığımızı kurup tüm adamlarımı yanıma çağırdım. Paralı asker klanlarını da orduma kattım. Savaşacak her insana ihtiyacımız vardı. Çünkü çok büyük ve kanlı savaşlar bizleri bekliyordu. Bin kişilik bir ordu toplayarak hedefimiz olan Aseray topraklarına doğru yola çıktım. Emir Adram'ı yolda gördüm ve yanına giderek bizim tarafımıza geçmesini yoksa kellesini alacağımı söyledim. Beni dinlemedi ve sonu kanlı bitti. Bu savaşla birlikte Aseray'a resmi olarak savaş ilan etmiş olduk. Tabii ki de istediğimiz buydu. İlk hedefimiz kellesini aldığımız Adram'ın şehri olan Razih'ti. Düşmanın moralini bozmak için Adram'ın kellesini tüm savaş meydanında gezdirttim. Şehri aç bırakıp duvarları da yıkınca fethetmesi pek de kolay oldu. Ele geçirdiğim Razih şehrini dostum Gutlands'a verdim. Tabii ele geçirdiğim tüm yerleşkelerde herkesin hakkı vardı. O yüzden yenilerini aldıkça tek tek dostlarıma armağan edecektim. Razih şehrinden sonra yeni hedefimiz Sahil Kalesi oldu. Orayı da kolayca alıp yeni bir klan daha kurduk. Savaşta çok büyük bir üstünlük sağlamış durumdaydık ve durmaya da pek bir niyetimiz yoktu. Sırasıyla Hubyar şehri, Jamayah Kalesi ve İyakis şehirlerini de fethettik. Büyük imparatorluğumuzu kurmamız için son bir hedef kaldı. O da Medeni Kalesi'ydi. Durdurulamaz ordumuz karşısında onların da direnmesi pek mümkün olmadı. Til Nehri'nin doğusunu tamamen ele geçirdik. Böylece tüm Karradya meşruiyetimizi tanıdı. Sıra son hamlemi yapmaya geldi. Çocukluğumun katili Unkit'in kellesini almaya. Merhaba, ben Sarrani Sultanı Hakim bin Ahmet Yasir Abdülbaki bin Eyüp Asaf.